Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Daha önce sizlere hazırlık aşamasını çekip attığım fide seram. Oraya geçmeden önce size bir sürprizim var. Önce bana, sonra size sürpriz olsun. Bu ağaç 4 yaşında. Benim elma ağacım. Evet. Çiçeklerini de görüyorsunuzdur. Elma ağacımın dibinden yabani bir kök çıkmıştı. Onu aşılamak istedim. Aromasını çok sevdiğim şuradaki elmamı da gördünüz. O elmadan bir aş almak istedim ama sonbaharda onu budadığım için aş alacak dallar kalmamıştı. Ben de en incesinden aldım. Buraya aşladım. Tabii meyve gözeleri varmış. Çok fark edemedik. Çok da bu işten anladığımda söylenemez. Buraya aşladık. Gördüğünüz gibi aşımız tuttu. 3 göze bırakmıştık. Birinci gözemiz, bu ikinci gözemiz, bu da üçüncü gözemizdi. 3 gözenin üçünden de yaprak açtı. Yalnız sonradan birinden çiçekleri fark ettim. Gördüğünüz gibi anaç ağacımızın üzerinden aldığımız meyveye gözü olan bir dalmış. Buraya diktik. Bize meyve verecek. Şimdi düşünüyorum. Ben bunu acaba çiçekleri koparsam mı? Yoksa bıraksam meyve olacak mı olmayacak mı? Onu mu gözlemlesem diye. Sanırım meyvesi oluyor mu diye onu gözlemleyeceğim. Şimdi gelelim seramıza. Biraz önce de söylediğim gibi daha önce burayı sizle paylaşmıştım. Buraya sonradan pırasa fidesi ektik. Fidelerimiz biraz büyüdüler. Bunlar domates fidelerimiz. Biraz sık oldular. Dikim zamanları da geldi ama havalar daha istenilen düzeye gelmediği için biz bunları ekemeyeceğiz.
Kökleri de bayağı kalınlaştı. İstenildiği zaman bunlar buradan sökülüp yerine dikilebilir. Burada 4 çeşit domatesimiz var. Salçalık, büyük iri domatesimiz. 2 tane de çeri cinsi var. Bir çerinin birazcık büyüğü, birazcık da küçüğü. Burada patlıcanlarımız var. Çok güzel bittiler. Hatta bunlar biraz az gözüküyordu. Ben buradan aldım biraz, başka bir saksıya seyrelttim. Evet. Şurada zaten yazıyı görüyorsunuzdur. Dolmalık biberlerimiz. Bu salçalık biber fidelerimiz. Gördüğünüz gibi şu an söküp dikseniz söküp dikilebilecek kıvamda. Bunlar kavun ve karpuzlarımız. Bunları ben bir fidancıdan aldım. Aynı zamanda fide de satıyor. Kendi karpuz ve kavunlarımız da var ama çeşit ekiyoruz. Kendi ektiğimiz bazen oluyor, bazen olmuyor. Acı küçük biberimiz, acı ince uzun biber, Charleston biberlerimiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. yaprağında, yani tamamen dikilebilecek gibi. Bu da kahvaltılık kıl biberimiz. Yine aralarında bunlar da karpuzlarımız. Evet. Şöyle elmamı bir kez daha göstereyim. Bu kadar çiçek meyveye durursa kesinlikle bunları beslemez. Beslerse dalları tartmaz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu da diğer elmamız. Katı solucan gübresini bir kaba koyup içine akvaryum hava taşını atıp 2 gün beklettikten sonra bir saatte bir 15'er dakika hava vererek solucan çayı yaptık. Solucan gübresi çayı yaptık. Onları bütün meyvelerimin dibine döktüm. 15 günde bir böyle beslemeyi düşünüyorum. Biraz önceki aş gibi bu armudumuzun altına da aşlamıştık. Onu havayı köklendirme yaptık. Seneye alıp başka yere dikeceğiz. İşte böyle bahçemden, bu da bizim üzümümüz. Siyah üzüm.
Bakın bunlar üzüm olacaklar. Evet. Bugünlük de bu kadar. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Herkese esenlikler diliyorum.